Şimdi altın düştü derken altın aslında çok fazla düşmedi ama dünya genelinde altının onsu haliyle bir müddet bir sıkışma noktasına girdi. Şu anda yaklaşık olarak 2790-2800 civarında TL bazında ons olarak, TL olarak pardon. Bu da Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in bu hafta açıklayacağı Eylül'deki 25 baz puanlık bir indirim var. Onu fiyatladığını düşünüyoruz. Ama ons altının biz biraz daha aşağı gelebileceği yönünde tahminlerimiz var. Piyasalarda rutin insanlarımızın ekonomik olarak beklentiler, altın yönüne yatırım yapanlar bu yıl ortalama yine kazançlı civarında çıktılar yani. Çok da düşmüş değil aslında. Ama bizim öngörümüz yıl sonunda altının tahminen TL bazında 3000-3200 bandında olabileceği yönünde bir rakamlar düşünüyoruz. Şimdi 2025 yılında ekonomik olarak ne getireceğini bilemiyoruz ama şunu söyleyebiliriz. Kendi iç piyasamızı değerlendirecek olursak ekonomik anlamda 2025 yılının bize biraz daha zor geçeceği yönünde bir sinyalleri var. Yani bunu tarımda görebiliyoruz, enflasyon verilerinde görebiliyoruz, ekonomi alanında görebiliyoruz. Biz şunu söylüyoruz yatırımcımıza: altın alırken kısa vadeli al sat değil de uzun vadeli en az 6 ay, 4 ay, 1 yıl gibi rakamlarda yatırım yapmalarını tavsiye ediyoruz. İnsanlar işte biliyorsunuz maalesef ülkemizde faiz oranları çok yüksek olunca altını bir tık daha geriye itelediler. Çünkü herkes şu anda maalesef ülkemizde faize para yatırıyor ve oranın kar kazancını bizden daha çok yüksek görüyor. Genel bir toparlama yapabiliriz. Yani bugünün şartlarında şunu söyleyebiliriz. Kuyumcularımız bu sene çok verimli bir yıl geçirmediler. Ekonomik anlamda gurbetçilerimiz geldi haliyle, çiftçimizin ekonomik şartları belli olduğu için sarraflar ve kuyumcular istediği bir kazancı elde edemediler. Haliyle böyle olunca bir tek bizim sektörümüz değil, her anlamda sektörde bir daralma oldu. Bu daralmanın 2025 yılında biraz daha olacağını düşünüyoruz ama şu bir gerçektir. Altın her zaman kötü gün, kara gün dostudur. Güvenilir bir limandır. O yüzden insanlar belki ekonomik olarak zor geçiniyorlar, altın almakta zorlanıyorlar ama parası olanı da kısa vadede de olmasa da en azından altına yatırım yapmalarını öneriyoruz yani.